Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek istiyorsanız ekranda gördüğünüz adrese sesleniyorsunuz. Biz de gereğini yerine getiriyoruz. Tekrar merhaba Fikret Bey.
Merhaba, merhaba İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, inşaat mühendisiyim. İstanbul'da ikamet ediyorum.
Harikulade.
kırk üç yaşındayım, evliyim. Ee, genelde tiyatro e, çok seviyorum.
Ya
Olabildiğince eşimle beraber e, maksimum oyunu izlemeye çalışıyoruz.
ne kadar güzel.
Onun harici basketbol ve masa tenisi oynamaya çalışıyorum. Genelde iş yönetimi e, ve otobiyografi tarzı kitapları daha çok olmak üzere okumaya çalışıyorum.
Çok güzel. Ne kadar güzel tarif ettiniz. Ee, Fikret Bey, siz aynı zamanda e, daha önce de yarışmaya katılmış.
Yarıştım.
dokuz bin iki yüz puan alıp gün üçüncüsü olmuş.
Gün üçüncüsü oldum.
Bu nasıl bir şans? Nereye düştünüz Allah bilir Fikret Bey.
Çok güçlü ekiplerle, arkadaşlarla yarışıp ama çok güzel, çok eğlenceli vakit geçirdim. Aynısını burada da şu an olacağını hissediyorum.
Harika. İnşallah. İnşallah bakalım.
Mühim olan anı biriktirmek, eğlenmek.
Evet.
İnşallah onu da karşılayacağız.
İnşallah. Siz Artvinliymişsiniz.
Artvinliyim.
Ne, Artvin merkez mi?
Ee, Borçka.
Borçkalısınız.
Evet.
Çok güzel. Ben de Arhaviliyim, o yüzden sordum.
Biliyorum.
Ee, gidiyor musunuz hiç?
Gidiyorum.
Vallahi her sene gider misiniz?
Ee, iki senede bir ortalama diyebiliriz.
En azından. Aynen. Ben de bir yerden sonra her sene gitmeye gayret ediyorum.
Çok özlüyorum. Keşke orada yaşamımız geçirebilsek ama uzun zamandır da İstanbul'dayız.
Ama fırsat olmuyor. Hmm, öyle de bir şey mümkün değil, değil mi? Tabii. Peki, iddialı olduğunuzu biliyoruz zaten Fikret Bey. Ufak ufak başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Olumsuzluk ve kesinlik belirten iddialı bir söz.
Kati.
Ne?
Kati.
Değil. Onun gibi bir şey ama eş anlamlısı.
Aksi.
Değil. E, kat'i dediniz ya. Onun eş anlamlısı.
Keza.
Değil.
Keşke bir harf alsaydım.
Mümkünatı yok gibi bir şey.
Asla.
Asla doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Bir para birimi soruyoruz. Allah arttırsın. Tayland'ın günümüz para birimi.
Harf alayım.
Harf verdik. B.
Hiç duymadım.
Vallahi ben de duymadım. Ama bir harf daha verdik ama kelime tanıdık.
Bir harf daha alayım.
Başka bir yerden <laughs> biliyoruz yani kelimeyi.
Baht.
Baht doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime ve batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Bilgisayarın telefon hattına bağlanarak diğer bilgisayarlar ve internetle bağlantı kurmasına yarayan aygıt.
Modem.
Modem doğru cevap.
Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Yine beş harfli. Bakalım soruya. Devletin öngördüğü yöntemlere uygun olarak yapılan
Yasal.
gibi bir şey ee, değil.
Legal.
Yani formal.
Devletin öngördüğü yöntemlere uygun olarak yapılan. Formal.
Devlet tören, devlet tören, devlet törenleri nasıl törenler?
Yasal. Resmi.
Resmi doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Ee, tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var ama zarf anlamıyla soruyormuş editörümüz. Buyursunlar. Bilerek, isteyerek, kasten anlamlarına gelen sözcük.
Bilerek, isteyerek, kasten.
Arapça kökenli.
Bilerek, isteyerek, kasten. Harf alayım.
Harf verdik. H.
Bilerek, isteyerek, kasten.
Nokta nokta mı yapıyorsun derler.
Noktamı yapıyorsun.
Yani şey işte, bilerek mi yapıyorsun demezler de bu kelimeyi kullanırlar.
Şahsen.
Hayır hayır değil. Arapça kökenli. Arapça kökenler genelde çok belirgin bir harfle başlıyor Fikret Bey.
Bilerek, isteyerek, kasten.
Hani o, bil, bil, bildiniz mi hangi harfle başladığını? Ara, yok yok, daha sessiz bir harfle başlıyor.
El falan. Şahsen yok yani. Bilerek, isteyerek, kasten.
Ona özgü anlamına da geliyor. Ona nokta nokta. Ona özgü.
Ona özgü.
Ha, bazı araçlar için e, da denir. Hani resmi hizmete e, mahsus olacaktı.
Mahsus.
Kalpler kırık ama buralarda patlamakta bir sakınca yok. E, on harfli de patlamayalım. Efendim altı harflideyiz hala. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var yine. Bakalım nasıl bir e, soru geldi. Fotoğrafçı işliği.
Fotoğrafçı işliği.
Evet. Foto...
Harf alayım.
Tabii. Fotoğrafçının çalıştığı oda.
Stüdyo.
Stüdyo doğru cevap. Tek kelime ve bir sıfat soruyoruz. Şimdi de yedi harfli. Geçtik yedi harflilere. Müşterinin tercihini temel alan satış yöntemi. Hmm. Müşterinin tercihini temel alıyor.
Müşterinin tercihini. Bir harf alayım.
Bir harf verdik. Ç.
Müşterinin tercihini temel alan satış yöntemi. Bir harf daha alayım.
Müş, müşteri istediğini alabiliyor.
Seçmece.
Seçmece doğru cevap. Fikret Bey, yarışmanın tam ortasındayız. iki bin yüz puanımız ve bir dakika elli dokuz saniye süremiz var. Yani harf almadan gidersek sekiz bin iki yüz puan ediyor. Hiç fena bir puan değil aslına bakarsanız. Bir bakalım ama sürede sallanmayalım diye dikkat edelim derim ben yine de. Efendim ikinci yedi harfli kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Gelsin bakalım soru. Düzensiz, rahatsız edici yüksek ses veya sesler bütünü. Yüksek ses, hiç daha basit düşünün ya.
Kakafon falan değildir herhalde.
Rahatsız edici yüksek ses.
Gürültü.
Gürültü doğru, doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz yine. Bakalım nasıl sorduk. Kolay taşınabilen, katlanarak taşınabilir duruma getirilebilen.
Portatif.
Portatif doğru cevap. Yine sekiz harfli bir cevap arayacağız. Aradığımız cevap üstelik iki kelime. Gelsin bakalım sorusu. Aynı dil içinde olup farklılıklar gösterebilen belli yerleşim bölgelerine özgü olan konuşma dili.
Ağzı.
Evet.
Yöre ağzı.
Değil, daha şey yani
Özgü olan konuşma dili.
genel, daha genel düşünebilirsiniz.
Bir harf alayım.
Bir harf verdik.
Ağzı. Ne ağzı?
Daha basit düşünün. Daha genel ve basit düşünün.
Halk ağzı.
Halk ağzı doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime bir cevap bulacağız. Bakalım bulabileceğiz mi? Gelsin soru. Başka ülkelerde oluşan ve var olan alışverişe dayalı ticaret imkanı.
Harf rica edeyim.
Harf veriyoruz.
Başka ülkelerde oluşan ve var olan alışverişe dayalı ticaret imkanı.
Evet. Ticaret imkanı nerede? O, ticaret imkanı yaptığımız şey ne diyoruz?
Pazar.
Başka bir şey daha diyoruz.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha rica ederek şey yapıyoruz.
Çıkaramayacağım.
Çok güzel yerden geldi.
Tek kelime mi?
Yok, iki kelime. Ee, başka ülkeleri...
Pazarı.
Ha? Değil.
Dış, dış pazar.
Ha? Pazar değil işte o.
Bir şey.
Dış durdurayım, süre gidiyor.
Süre gidiyor. Bir harf daha mı aldınız?
Bir harf daha alayım.
Aldık. Basarken aldık. Evet. Şimdi oldu. Buldum.
Hiç aklıma bile gelmiyor. Dış, pazar değil.
Hmm, nasıl söyleyebiliriz? Ee, bir şey ürettiniz. Onun e, pazarını kontrol etmezsiniz de, yani öyle demezsiniz de e, nokta noktasını
Hassas yok. Dış.
e, bir yol üzerinde böyle gidip gelme nedir?
Yok bugün.
Nokta nokta yapmadır. Ha, böyle sağa sola bakarak. Böyle gidiyorsunuz, caddede dolaşıyoruz sizle biz. Sağa sola bakıyoruz. Ne ya ona bir şey.
Piyasa, dış piyasa.
Dış piyasa doğru cevap. <laughs> Bambaşka bir yerden. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime ve mastarla bitiyor. Buyursunlar. Katlamak, düzgün duruma getirmek. Süreye dikkat.
Harf alayım.
Harf aldık.
Katlamak, düzgün duruma getirmek.
Bunu başka bir...
Mekmakla mı bitiyor?
Ne?
Mekmakla bitiyor.
Evet efendim. Bunu bambaşka bir anlamla da biliyoruz. Ee, katlamak dışında bir anlamıyla da biliyoruz. Ama e, bu anlamla sormuşuz. E, eylemi, katlamak eyleminin katladığınız şeye ne yaptığını düşünerek belki bulabilirsiniz.
Katlamak, düzgün duruma getirmek.
Masa örtüsü gibi eşyaları katlamak. Osmanlı'da da bir sistem var. Onu biliyoruz biz. Devşirmek olacaktı. Devşirmek cevabı bizim kalplerimizi yine kırdı sevgili izleyenler. on harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Ticaret ve ekonomide kullanılan anonim sözünün Türkçe karşılığı.
Vallahi şey, abone, abone ne oldum?
<laughs> Çok haklısınız. Ee, anonim sözünün Türkçe karşılığı.
Anonim.
Anonim neler vardır efendim?
Şirketler, yerel,
Hah. Nedir anonim şirketlerin özelliği nedir?
bütün birleşik,
Ha, yani bir şir- o şirketlerin neyi olur?
yönetim kurulu,
İşte o şirketin birkaç sahibi olur ya, ona ne diyoruz?
ortak, ortak pazar yok.
Ha. Yok değil, pazar falan.
Ortak,
Yok, birkaç tane olunca ne oluyor? Az değil.
çok,
Çok ne ne, ne çok yok çok o, iki kelimeyi birleştirin efendim.
çoklu,
Çokla ortak. Bir saniye bir şey konuşuyoruz.
yok abone oldum ya artık, yapacak bir şey yok.
Çok ortaklı olacaktı. Son bir sorumuz var Fikret Bey. Bunu yap <laughs> Bu e, aslında son anlarda yaşadığınızın kelimesi. E, gelsin efendim sorusu. İki kelime. Zahmet, sıkıntı, eziyet ve üzüntü içinde olmak.
E, şeytan ne de gerek efendim?
Ayrıntılı.
Yok, o gizli. Şeytan nokta noktada gerek denir ya. Cehennem nesi vardır efendim?
Zebanisi.
Tamam. Kabir nesi vardır?
Azap.
Heh.
Azap.
Ne yapılır azap?
Altı altı sığmıyor. Azap çekmek.
Heh, çok şükür. Azap çekmek doğru cevap. Olsun. Son soruyu bildik en azından Fikret Bey.
Evet, evet.
Gerçekten dağıldınız.
E- eğle, eğlendim. Yani anı biriktirdim. O da yeter.
Çok güzel, çok zarifsiniz Fikret Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Bilmiyoruz ki başlarına ne gelecek arkadaki yarışmacılarımızın. Yani belli olmuyor biliyorsunuz. Nazar vardır belki stüdyoda. Bizde arada oluyor sevgili izleyenler. Göreceğiz şimdi. Ee, hanımlar beyler, Fikret Bey'i alkışlayarak yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.